10 Ekim 1996 yılında Ljubljana Üniversitesi tarafından geliştirilen Orange yazılımı, makine öğrenimi, veri madenciliği ve veri görselleştirme alanında kullanılan bir yazılımdır. Normalde bu alanlarda çalışan biriyseniz Python gibi yazılım dillerinden en az birini bilmeniz zorunluyken Orange yazılımı bu zorunluluğu ortadan kaldırıyor. Çünkü Orange yazılımının içinde bulunan widgetları kolayca birbirine bağlayarak uzunca satırlar yazmaktan kurtulmuş oluyorsunuz bir nevi. Veri madenciliği nedir? Ona gelecek olursak, veri madenciliği büyük ölçekli veriler arasından faydalı veriye ulaşma diyebiliriz. Ya da başka bir deyişle yine büyük ölçekli veriler arasından gelecekle ilgili tahminler yapmamızı sağlayan verilerin bilgisayar aracılığıyla aranması da diyebiliriz. Örnek verecek olursak veri madenciliğine, örneğin bir markette A ve B ürünleri satılıyor olsun. Herhangi bir günün sonunda verilere bakıldığında A ve B ürünlerini alan insanların ortak insanlar olduğunu düşünelim. Eğer o günden sonra A ve B ürünlerini markette yan yana koyuyorsak ve satışta böylece büyük bir artış gözleniyorsa bu da veri madenciliğine girer. Çünkü örnektir yani. Çünkü verilere bakarak hem bizim için faydalı bir şeye ulaştık hem de sonuçta gelecekle ilgili bir tahmin yapmış olduk.
Evet, uygulamamızın görsel kısmına gelecek olursak zaten gördüğünüz gibi gayet basit bir arayüze sahip kendisi ve birçok farklı görselleştirme seçeneği mevcut. Hangisini dilerseniz ona göre yapabilirsiniz. Diyelim ki elinizde çiçeklerle ilgili bir dosya var. Mesela açalım dosyamızı. Gördüğünüz gibi çiçek yaprağının işte uzunluğu, kalınlığı gibi kriterleri kendisi listelemiş başlıklarına göre. Diyelim ki bu verileri siz tabloda görmek istediniz. Normalde bu işlem için herhangi bir programlama dilinde uzun uzun satırlar yazmanız gerekirken bu uygulama sayesinde birbirine bağlayarak 2 saniye içerisinde yapabilirsiniz. Bakalım ve gördüğünüz gibi direkt olarak kendisi bunu hemen tabloladı listedekileri. 150 farklı veri varmış mesela. İsterseniz bu verilerdeki sayısal değerleri görselleştirebilirsiniz böyle ya da tam tersi görselleştirmeyebilirsiniz de. Tamamen size kalmış bir şey yine. Diyelim ki sadece seçtiğiniz verilerle ilgilenmek istiyorsunuz. Mesela 150 veya daha çok veriniz var ama işte sadece içerisinden 5-10 tanesiyle ilgilenmek istediniz. O zaman da mesela scatter plot var. Bu da eksenlere göre gösteriyor sizin verilerinizi. Buna buna bağlarsam eğer, burada bağlantı tipini de kendimiz seçebiliyoruz. Seçtiğim veriyi sadece X ve Y ekseninde gösterecek. Sadece seçtiğim veriyi yani. Bakalım.
Burada 150 farklı veri var. Şu an hiçbir şey seçmediğim için komple aldı hepsini. Ama diyelim ki mesela işte 2, 6 ve 10. verilerle ilgilenmek istiyorsunuz. Bastığım an gördüğünüz gibi sadece burada onları resmetti. X ve Y eksenine göre bunu da resmetti onları ve X ve Y eksenini de kendi isteğinize göre şekillendirebilirsiniz. Mesela şu an uzunlukta X ekseni uzunlukta ama mesela genişlik yaptım X eksenine ve grafik değişti haliyle. Kendi isteğinize göre, tabii benim başlıklarım 4 tane olduğu için 4 tane, sizin 10 tane başlığınız varsa artık 10 taneden istediğinizi seçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey yine. Mesela bunları silelim. Kendi hazırladığım bir Excel dosyasındaki verileri oraya dökelim veri olarak. İşte isim, cinsiyet, işte ağırlık, boy gibi veriler var. Yine dosyamızı açalım. Buradan o Excel dosyasını bulalım. Zaten bastığım an aynen kendisi buraya hemen başlıklarına göre listeleyecek. İşte cinsiyet az önce saydığım gibi. Bakalım. Diyelim ki bu sefer de hiyerarşik olarak kümelemek istedik verilerimizi. Hemen widget'ımız önümüze geldi zaten. Bunu buna bağlamak istedik ama bağlanmaz. Çünkü gördüğünüz gibi giriş olarak sadece distances widget'ından giriş var diyor. O zaman bir tane de istediği widget'tan alacağız. Distances. Buna giriş var mı? Gördüğünüz gibi data girişi buna var. O zaman datayı buradan buraya, buradan da buraya aktardım. Şu an gördüğünüz gibi burada boy seçili olduğu için boyları hiyerarşik olarak kümeledi. Diyelim ki işte ağırlık olarak kümelemesini istediniz. O zaman da ağırlık olarak kümeler. Siz ne isterseniz tamamen ona göre kümeleyen bir uygulama. Gayet güzel bir uygulama ve teşekkür ederim. Hi again, let's talk about linear regression. Linear regression is an important method for think about future. As you can see, this is my file about coronavirus cases and deaths. These are indexes and features, and there is some options. Meta is a thing which feature is unimportant for regression, and target is a thing what I want to learn in result of this work. Let's see our correlations. As you can see, which correlations is between all cases and all deaths. It's really close to one, as you can see, and already all correlations are always between -1 and +1. If any correlations is equal to 0, you can't do any regression.
If we want to see our data in scatter plot, as you can see, they are really tidy and organized. And in here you can see your regression line, and as you can see, it's equal to 1. And with here you can see your works error values and R-square value. It's really close to 1 again, as you can see. And in here the informations for our equation. As you know, it's a line equation. This is coefficient and this is intercept, or with other name, constant. If we use our informations for writing our equation, as you can see, it's our final equation. With this equation, we can find coronavirus cases for future. Thank you for listening.